Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Ne nedir ile ilişkili uzun süredir video çekmediğimi fark ettim ve o yüzden de en son altı ay önce çekmişim. E, o yüzden de bu kanalımdaki ne nedir kısmına bu aralar böyle biraz fazladan video çekmek istiyorum. Ve e, en çok böyle gelen sorulardan bir tanesi veya e, kafa karıştıran sorulardan bir tanesi e, veya böyle özellikle astrolojiyi çürütmek için kullanılan böyle yapılan sorulardan bir tanesi ikiz haritalar ya da işte aynı yerde doğduk, aynı hastanede doğduk, e, aynı anda doğduk, e, haritalarımız aynı, e, kaderlerimiz de aynı mı? Ya da işte ikizim var, aynı anda doğduk, e, bizim kaderlerimiz aynı mı gibi ondan sonra sorular gele, gelebiliyor ve bu sorular birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor tabii ki. Bu videoda bu soruların cevaplarını olabildiğince vermeye çalışacağım örnek bir adet haritayla birlikte. Şimdi öncelikli olarak aynı yerde, aynı hastanede ve aynı anda biriyle doğmuş olabiliriz. Yani dünyadaki milyarlarca insanla aynı anda doğmuş olabiliriz tabii ki, çok olası. Ama hani biz bu olasılığı birazcık hani aynı hastane ve aynı anda doğumhaneye girdi iki tane kadın ve aynı anda çocuklarını doğurdu senaryosundan bakacak olursak eğer, burada verecek en basit cevap şu. İkimiz farklı ailelere sahibiz. Farklı aile kültürleri, sosyolojik etkiler, ekonomik etkilerle büyüyoruz. Aynı haritalara sahip olabiliriz ama o haritanın e, vaat ettiği potansiyellerin ya da sembolizmin farklı alanlarını kullanıyor olabiliriz. Örnek vermek gerekirse, e, biriyle aynı hastanede, aynı gün, aynı saatte dünyaya geldim. Benim ailem çok varlıklı. Ee, diğerin ailesi de yani ortalama ortalama altı diyelim. Örnek veriyorum. Ve ikimizin de haritası Venüs Yengeç'te diyelim ki. Ee, ben bir Venüs Yengeç olarak gidiyorum, mimarlık okuyorum. Acayip evler tasarlıyorum. Dekorasyonlar yapıyorum falan. Of yani tam Venüs Yengeç'le böyle işte tatlı tatlı yuvalar kuruyorum falan filan, böyle evleniyorum, mutlu oluyorum vesaire. Diğeri o Venüs Yengeç'le e, belki ailesi e, lise döneminde, ortaokul sonu, lise zamanı pastaneye veriyor. Ve pastanenin tatlı kısmında böyle çok böyle geleneksel simitler, poğaçalar, tatlı, tatlıyla ilişkili e, böyle tasarımlar yapmaya başlıyor ve buradan yürüyor gidiyor. Bak her ikisi de Venüs Yengeç sembolizmi bu arada. Veya buna benzer başka bir örnek daha vermek gerekirse aynı hastanede aynı yerde olduk. Yani senaryo aynı. Ee, ama işte diyelim ki işte benim e, Merkür'üm e, haritamda onuncu evde ve ikizlerde, onun da Merkür haritası da onuncu evde ve ikizlerde olsun. Şimdi her ikimiz de tabii ki işle ilişkili konularda ben tuttum, gazetecilik yapmaya başladım, araştırdım, soru sordum, merak ettim. E, o da gitti yazar oldu mesela. O da Merkür ikizlerin başka bir sembolizmini çalıştırdı. Yani e, bir doğum haritasında bir gezegen yerleşimi Venüs ikizler eşittir şu tek cümleyle açıklamayız. Bunun birden fazla olasılığı vardır. E, ve bu olasılıklar dahilinde, havuzunda o onlardan bir tanesini çeker kişi yaşar hayatında ya da işte hayatının ileriki dönemlerinde o olasılıklardan bir ya da birkaç e, tanesini de aynı anda yaşayabilir ve hayatta realize edebilir. O yüzden aynı anda aynı hastanede birilerinin doğmuş olması, aynı haritayı paylaşıyor olmaları, aynı kaderi aynı şekilde paylaşacakları anlamına gelmiyor. Yani bu tabii ki yetiştirme tarzı da işin içerisine girer. Yani ben daha sevgi dolu bir ailede büyümüş olabilirim. Ama karşı işte benzer haritayla sahip olan kişinin ailesi o kadar sevgi dolu olmayabilir. Aile hikayesi daha dramatik, daha e, kuralların, sınırların olmuş olduğu bir aile olabilir. Ama benimki öyle olmayabilir. Bu bizim kişilik örgülerimizi değiştirebilir. Kişilik örgülerimiz bizim davranış kalıplarımıza dönüşecektir. Ve haritamızdaki o potansiyeller de bizim davranış kalıplarımız aslında bir yerde tetiklenmeye başlar. Ama günün sonunda aynı sembolizmi paylaşırız. Yani az önce söylediğim gibi Venüs örneği veya Merkür örneği vermiş olduğum gibi bu olabilir. Bu mesela buna verecek cevap bu. Gelelim ikinci soruya. İkiz kardeşim var ve e, aynı anda doğduk. Aynı haritalarımız var, ne olacak? İşte bunda iki tane cevap var ikiz kardeşlerle ilişkili. O da şu. Bir, aynı anda doğmanıza imkan yok. Yani muhakkak aranızda bir iki dakika vardır. Yani ama yoksa bile, varsa zaten yükselen burç derecesi yaklaşık böyle bir derece kadar değişir. Yükselen burcun bir derece değişiyor olması çok önemlidir. Ortalama bir derece kadar değişmesi, özellikle astroloji eğitimi, özellikle klasik astroloji eğitimi alanlar bunu bilecektir ki e, Arap noktalarının doğum haritasındaki yerleşimi, şans noktasının hesaplanması, bunların hepsi yükselen burcun derecesiyle ilişkilidir. Yükselen burcun derecesinde bir derecelik fark sizin haritanızdaki yer alan Arap noktalarınızı ve şans noktalarınızın yerini değiştirecektir. Ve ev giriş dereceleriniz de değişebilir.
Ama velev ki biz aynı ikiz ve aynı anda doğduğunu varsayalım. Ben genelde ben şöyle yapıyorum. Sebebini de söyleyeceğim size. İkiz haritasıysa, ikizse karşındaki insan, ben haritayı ters çeviriyorum. Bunun da sebebi şu. İkiz çocuklar anne karnında sevgili arkadaşlar, ee, yani şöyle duruyorlar, böyle fasulye başı, yani şu şekilde duruyorlar anne karnında. Ortam böyle simetrik bir duruş değil ama buna benzer bir şekilde duruyorlar ikiz çocuklar. Ee, tabii bu sembolizm. Haritayı alıp e, ters çevirdiğinizde, ters çevirmekten kasıt ise şu. Şu an ekranda bir doğum haritası görüyorsunuz. Yükselen Başaklı bir doğum haritası görüyorsunuz burada. Burası ilk doğan çocuk olur. Sorarım ikizlerde hanginiz önce alınmış, hanginiz önce doğmuş? Bu ilk doğanın haritası olur. Bu normal. İşte yükselen Başak, yöneticisi Merkür, bıt bıt bıt, işte evleriniz bu, işte Mars'ınız şurada, ayınız ondan sonra şurada, balıkta vesaire diyerek ondan sonra bunun okumasını yaparım. İkinci çocuk ise haritayı ters çeviririm. Haritayı nasıl ters çeviririm? O da şöyle. Burayı, yani yedinci evi tam karşıtı, burasını artık ikinci doğan çocuğun yükseleniymiş gibi alırım. Yani yükselen balıkmış gibi alırım. İlk doğan yükselen başak olur. İkinci doğan da yükselen balık olur. Ve burayı yükselen ondan sonra balık olanın birinci evinde Satürn var. İkinci, üçüncü evinde Uranüs var. İşte dördüncü evinde Şiron var. Burayı e, bir yükselen derecesiymiş gibi varsayarak yeni harita, ikinci doğanın haritasını e, buradan itibaren okumaya başlarım. Bu tekniği eleştirmeden önce, bazılarınız eleştirecektir eminim ki, deneyin. Nasıl çalıştığına şaşıp kalacaksınız. Özellikle ikizlerin haritalarında şu haritayı ters çevirme meselesinde o kadar saat gibi çalışıyor ki üzerine koyduğunuz o transitler, bu haritayı okuma şekli, yeri tamamen. Çünkü özellikle ikizlerde bir şey denir hani, ay biz çok farklıyız denir ya mesela, hani ay benim işte ikizim çok sosyaldir, ben daha içe kapanımdır. O ailesine çok bağlıdır, ben biraz daha özgürlüğüme düşkünümdür, o kadar bağlı değilimdir vesaire gibi böyle çok böyle zıt özellikler söylerler aslında. Baktığınızda hani e, bu bahsetmiş olduğum teknikle, yani ilk doğan haritası yine doğduğu gibi değerlendirirsiniz. İkinci doğanın haritasını ise tam yedinci ev çizgisini, yani tam karşıtını bir yükselen burç derecesi gibi alırsınız ikinci doğanın ve burası ikinci doğanın birinci evi, ikinci evi, üçüncü evi şeklinde haritayı buradan itibaren okumaya başlarsanız, okursanız aslında ikiz haritalarında bu sisteminde ne kadar güzel çalıştığını siz de görebilirsiniz. <clears throat> Ben bunu Birkaç sene önce İngiltere'de bir astroloji makalesinde yani böyle o kadar ufak bir detayın içerisinde yakalamıştım ki bunu. Ee, ve, ve bunu ondan sonra deneyimlemeye başladım bu ters çevirme meselesini. Denedim. Baktım. Tutarlı mı değil mi diye. İkiz haritalarını ondan sonra karşıma geldikçe tabii ki hani size şunu söyleyemem. Binlerce ikiz haritası baktım diyemem. Çünkü elimde binlerce örnekle karşılaşmadım çünkü. Ama onlarca örnek, örnekle karşılaştım. Ve karşılaşmış olduğum örneklerde, uygulamada, pratikte bu söylemiş olduğum tekniğin çok da tutarlı olduğunu, aslında çok da işe yaradığını gördüm. Evet, ikisi de ay balığı te-, te-, yaşayacaktır ama ilk doğan ay balığı altıncı evde yaşarken ikinci doğan ay balığı on ikinci evde yaşayacaktır. Mesela ikinci doğan ilk doğana göre duygularını daha kendi dünyasında, kendi iç dünyasında yaşamayı daha e, olası olurken ilk doğan için ise daha fazla ayını hizmet etme odaklı, başkalarını memnun etme odaklı altıncı evde olduğu için ve balıkla birlikte daha fazla kendinden feragat ederek e, bunu gerçekleştirmeye çalışacaktır. Bu da ikiz sendromu olsun diyelim. Bu, bu videonun başlığı da e, ikiz haritaları nasıl bakılırında böyle de bir cevabı olsun. Astrolojik anlamda merak ettiğiniz sorular varsa ne nedirle ilişkili özellikle bu videonun da altına böyle bir sonraki videolarda hangi konuları merak ediyorsanız onları yazın. Böyle küçük küçük böyle on dakikalık böyle on iki dakikalık videolar çekerim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.